Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 1'i normal modda bitireceğiz. Hemen şimdi hiç uzatmadan başlayalım. Arabadan bitireceğim bugün. İnşallah güzel bir gün olur. Videoyu biraz biraz keseceğim. O yüzden kusura bakmayın. İnşallah kaçarız arabadan. Arabadan biterse yani bu seri bitmiş olacak. Hem arabadan aman hem kanalizasyon hem de şeyden kaçtık. Kapıdan kaçtık. Sadece araba kalmış. Hesaba baktım. Sadece araba kalmış. Şimdi arabadan da tek başıma kaçacağım. Akşam Mehmetlerle video çeker miyiz bilmiyorum. Yani müsait olursak çekeriz. Bataryayı bulduk. Evet arkadaşlar, ben arabanın wrench'iyle engine partını buldum. Engine part şeyde o televizyon var ya orada. Evet arkadaşlar, wrench'i de yaptık bakın buradan. Şimdi Granny geldi. Bu video bittikten sonra Brawl Stars ya da PUBG çekeceğim. Ya ikisinin arasında kararsız kaldım biraz. Dün Mehmet'le şeyden kaçmıştık. Kapıdan mı neydi? Kapıdan kaçmıştık. Onun da videosunu yayınladım. İzlemeyenler hemen kanala bakıp izlesinler. Bu arada Spark Plug'u bulduk. Shotgun'ın ikinci parçasını da buldum. Evet arkadaşlar, shotgun'ı tamamladık. Granny gelsin, shotgun'ı alıp Granny'e vuracağım. Sonra tornavidayı alıp padlock'u alacağız, öyle öyle bitireceğiz. İki malzeme kaldı zaten. Spark Plug'u taktım. Bulmuştuk onu. Daha bir dakika oldu biz. 2 ya da 3. dakikada bitiririz. Gerçi biraz abarttım. Neyse hemen gidelim. Shotgun'ı alayım, Granny'nin götüne koyayım. Aldım. Gel Granny. Hadi ya. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, tornavidayı da bulduk. İlk günde kaçarsam kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu an ilk gündeyiz, hiç ölmedim. Bu seri bitince bunun devamı gelecek. Ağustos Pablo Kane'i sokayım senin, tamam mı? Şerefsiz. Ne oluyor? İlla uğraştıracak bizi var ya. Neredesin Granny?
Evet arkadaşlar, örümcekli yere geldik. Elimde padlock var. Padlock'la oraya şeyi açacağım. Malum yeri açacağım. Arabanın şeyini, kapısını. Oraya açtıktan sonra car key'i bulduk mu bitiyor. Evet arkadaşlar, açıyorum. Wrench varmış burada ya. Nereden car key verir ki? Bu da geliyor. Safe key'den car key verebilir aslında. Sayamaz lan, yanlış yere girdim. Şurada asansörün sayısı yazmalı. Aha 2, tamam. Şimdi asansöre gideceğiz, asansörde görüşürüz. Evet arkadaşlar, asansöre geldim. Örümcekli yere de geldim. Asansörü açtım. Şey verdi. Wrench handle verdi. Car key'i arıyorum ya. Car key'i bulsam her şey tamam. Videonun bitmesine çok az kaldı. Bir tane car key vereceğim, gideceğim ya. Uğraştırıyor bizi. Anam. Yoksa. Evet arkadaşlar, hani bir safe key arıyordum. O da en üst kattaki vantilatör var ya, onun içindeymiş. Onu gördüm. Şimdi şeyi vuracağım. Şurada bir yer var ya, orayı vuracağım. Oraya inşallah hammer vardır. Ya. Hammer kesin şeyde. Örümcekli yerde. Neyse, alıp gelelim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalizasyona geldim. Sessiz örümceklerin kovalamaya başladım. Ondan sıyrıldım. Wrench handle'ı aldım. Wrench handle'dan hammer alıp şey yapacağız. İşte anladınız ya. Türkçem yok, konuşamıyorum. Sokak arası mafyası fight is fight. Ne işin var burada senin ya? Onu hemen garaja çekeyim. Bak bak, ses yaptım buraya. Oraya gitsin.
Size göre video çok kısa gelecek ama bana göre uzun çünkü videoyu kestim bayağı bir. Sesim gelmeyebilir. Kötü bu aralar sesim. <clears throat> Hammer ver. Helalsin lan. Biz makası bulduk mu? Tamam, bulmuştuk. İlk Granny'yi vuracağım. Bana bana. Evet arkadaşlar, Granny'yi vurdum. Şimdi yukarı kattaki şeyi alacağım. Safe key'i. Orada inşallah car key'i verir. Çünkü başka bir yerden verme şansı yok. Ben hemen kaçacağım zaten. Bir şuraya bakayım. Burada yoksa oradan bakarız, alırız. Ha tamam, burada yokmuş. Demek ki burada var. Açtım, şimdi makası alacağım. Felek senin de gününü görmedim. Granny doğmazsa çok iyi. Allah, oyun kastı var ya, düşeceğim sandım. Açtım. Yürü yürü yürü. Aç. Koş. Kalk artık ya. 2 saat. Car key mi? Vallahi car key. Kaçtık arkadaşlar. Kolay ya yani. Ne varmış? Master Key hiç de işime yaramaz. Vallahi bitiyor. Çabuk dol. Vallahi doldu. Gidiyorum. Vallahi bitti. Elimde dolmuştu zaten. Arkadaşlar kaçıyoruz. 3, 2, 1. Bu kadardı. Granny serisinde hem araba hem kapı hem de kanalizasyondan kaçtık. Görüşürüz. Bay bay.